Instagram ve Facebook mesajlarıyla satış yapıyorsunuz ama süreç sizi yoruyor mu? Müşteriler sürekli fiyat soruyor, dönüş yapmıyor ya da sipariş süreci gereğinden fazla zaman mı alıyor? O zaman belki de artık mesaj reklamlarını bir kenara bırakıp kendi e-ticaret sitenize geçmenin vakti gelmiştir. Bugün mesajla sipariş sürecinin dezavantajlarını, e-ticaret sitesinin sunduğu avantajları ve uzun vadede neden daha kazançlı bir model olduğunu detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Mesaj reklamlarının dezavantajları ve zaman kaybettiren süreçleri. Öncelikle mesaj reklamlarıyla sipariş almanın en büyük dezavantajlarından biri uzun ve zahmetli bir süreç olmasıdır. Müşteri mesaj atar, siz fiyat verirsiniz, müşteri karar verene kadar zaman geçer ve bazıları geri dönüş bile yapmaz. Sürekli bu ürün kaç lira, hangi renkler var, kargoya ne zaman verilir gibi sorulara cevap vermek hem vakit kaybettirir hem de satış sürecini yavaşlatır. Mesaj reklamlarının en dezavantajlı yönlerini sıralayacak olursak, müşteriyle sürekli birebir iletişim gerektirir. Dönüş oranları düşüktür. Aynı sorular tekrar tekrar gelir. Müşterinin karar sürecini uzatır. Siz aktif değilken, yani gece saatlerinde sipariş almanız mümkün olmaz. Bu süreç zamanınızı ve enerjinizi gereksiz yere tüketir. Oysa ki bir e-ticaret sitesi kurduğunuzda müşteriler ürün detaylarını, fiyatları ve kargo bilgilerini kendileri inceleyebilir, siparişlerini anında oluşturabilirler. E-ticaret sitesinin sağladığı kolaylıklar ve dijital pazarlama avantajları. Bir e-ticaret sitesine geçtiğinizde müşterilerinizin size bağımlı olmadan alışveriş yapmalarını sağlarsınız. Peki bu ne anlama geliyor? yedi yirmi dört sipariş alabilirsiniz. Müşteriler size mesaj atıp yanıt beklemek zorunda kalmazlar. Gece bile sipariş verebilirler. Otomatik ödeme ve kargo süreci. Kapıda ödeme, banka havalesi veya kredi kartı ödeme seçeneklerini artırabilirsiniz. Sepet terk etme stratejileri. Müşteri sitenize girip ürünü sepete eklediğinde ama siparişi tamamlamadığında otomatik e-posta hatırlatmaları ve benzeri stratejilerle dönüşüm oranınızı artırabilirsiniz. Profesyonel görünüm. Ürünlerinizi daha profesyonel ve kurumsal bir şekilde sergileyebilirsiniz. Bu noktada şunu sormak gerekiyor. Büyük e-ticaret siteleri neden tamamen mesaj yoluyla satış yapmıyor? Çünkü bu yöntem sürdürülebilir değil ve verimli bir iş modeli sunmuyor. Amazon, Trendyol, Hepsiburada, Neon bir, Çiçek Sepeti gibi büyük platformlar tamamen web sitesi ve mobil uygulama üzerinden satış yapıyor. Müşteriyle birebir mesajlaşmak için zaman harcamıyorlar. Bunun yerine sitelerinde ürün detaylarını, ödeme seçeneklerini ve kampanyalarını açıkça sunarak müşterinin kendi başına alışveriş yapmasını sağlıyorlar. Peki bu işlemler genel olarak ne sağlıyor? Büyük e-ticaret sitelerinin kullandığı bazı stratejiler. S E O ile organik müşteri kazanıyorlar. Google'da reklam harcaması yapmadan dahi üst sıralara çıkarak satış yapabiliyorlar. Google ve Meta reklamları. Google reklamları, Meta reklamları ve diğer dijital pazarlama kanalları ile dönüşümlerini artırıyorlar. Retargeting, yani yeniden pazarlama ile siteye girip alışveriş yapmayan müşterileri tekrar hedefleyerek satışa çeviriyorlar. E-posta ve S M S pazarlamasıyla müşteriyle sürekli iletişimde kalıyorlar. Güvenilir ödeme ve kargo entegrasyonlarıyla sipariş sürecini hızlandırıyorlar. Herhangi bir sosyal medyanın Geçici erişim engeli durumunda satışlarınıza minimum zararla devam edebilirsiniz. Kısacası sadece mesaj yoluyla satış yapan bir işletmeyseniz e-ticaret sitelerinin sağladığı bu muhteşem avantajlardan mahrum kalıyorsunuz. Eğer büyük e-ticaret platformları da mesaj yoluyla sipariş alsalardı bu kadar büyük cirolara ulaşmaları mümkün olmazdı. İşte tam olarak bu yüzden sizin de işinizi büyütmek ve daha fazla sipariş almak için e-ticaret modeline geçiş yapmalısınız. Bugün mesaj reklamlarıyla satış yapmanın zorluklarından ve e-ticaret sitesinin sunduğu bazı avantajlardan bahsettik. Mesaj yoluyla satış yapmak kısa vadeli etkili olabilir ama uzun vadede büyümek için mutlaka e-ticaret sitesine geçiş yapmalısınız. Bu sadece sipariş sürecini kolaylaştırmaz, aynı zamanda markanızı daha kurumsal hale getirir ve sürdürülebilir bir satış modeli oluşturmanıza yardımcı olur. Sizce e-ticaret sitesiyle satış yapmak işinizi nasıl etkiler? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Eğer sizin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.